Gcm Yatırım Araştırma Müdürü sevgili Kudret AYYILDIR. Kudret merhabalar, hoş geldin yayınımıza.
Hoş buldum Serdar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz katılımın için. Evet, bakıldığında Amerika'da tahvil tarafında önce bir sert yukarı yönde hareketler, ondan sonra bu hafta ihalelerin <clears throat> bir kısmını görmüş olduk. Orada talebin fazlasıyla <clears throat> geldiğini söylemek mümkün. Bu talebin gelmesiyle beraber bir miktar hani 2 yıllık %5'in altında kaldı, 10 yıllık işte 4.70 ve ötesine gitmedi. Çok korkulan olmadı ama yani çok da bir rahatlama da yok. Dolayısıyla Fed'e ilişkin son ekonomik veriler ve bu tahvil ihaleleri ile beraber acaba değerlendirmen nasıl olur?
Aslında son süreçte gelen data setleri Fed'e ilişkin beklentilerde bir değişime sebebiyet vermişti. Hatırlarsan enflasyon rakamı bu noktada önemli bir değişimin öncüsüydü. Tabii dün imalat PMI verisi tekrar daralma bölgesine geçince acaba orada bir değişiklik oldu mu şeklinde dolar endeksi fiyatlamasına baktık ama hani orada majör olarak Eylül toplantısından daha önceye çekilebilecek bir yüzdesel değişim çok ciddi bir şekilde izlenmedi. Bu sebeple de genel konjonktürde aslında Haziran toplantısına kadar veri odaklı bir bakış açısıyla ilerliyor olacağız. Tabii yarın büyüme, Cuma günü PCE enflasyon verisi, haftaya bugün 1 Mayıs'ta Fed'in toplantısı içerisindeki detaylar, bunların hepsi gelecek dönemki görüntüyü yorumlayabilmek açısından önemli. Yılın başından bu yana Fed ile piyasa arasında önemli bir ayrışma vardı. Bu ayrışma piyasalar nezdinde Fed'e yaklaşan bir senaryo ile gündemi son dönemde oldukça meşgul etmişti. Şimdi ise daha da önüne geçerek bu sene iki tane faiz indirimi yapılacak şeklinde bir fiyatlama alanı içerisine soktu son enflasyon verisiyle birlikte. Hatta önce enflasyon verisi sonra perakende satışlar verisi. Gerçekten bu mümkün mü değil mi? Fed bu düşüncesini ikiye revize eder mi etmez mi? Bunların hepsi zaten gelecek dönem fiyatlama alanının için önemli olacak. Tahvil faiz oranı, endekslerin getirileri, dolar endeksi ve altın gibi önemli varlıklar üzerinde de etkili olacaktır. Bu açıdan da hem bu haftanın kalan veri seti hem de 1 Mayıs'taki Fed toplantısı bu açıdan çok da kıymetli olacaktır.
Evet, senin dile getirdiğin gibi yani Fed'e ilişkin beklentilerde ekonomik verilere göre bir şekillenme esas itibariyle ama tabii haftanın geri kalanında daha önemli, daha kapsayıcı veri setini takip ediyor olacağız. Avrupa Merkez Bankası tarafından hani verilerin faiz indirimlerini desteklediğine dair ya da desteklemesi halinde aksiyon alınmaktan geri kalınmayacağı şeklinde açıklamalar var. Şimdi hani yayınımızdan önce böyle terminaldeki son fiyatlamalara baktığımda işte Eylül'de ilk indirim Amerika'da, ondan sonra bakıldığı zaman Haziran ayında ilk indirim Avrupa Merkez Bankası tarafında, İşte herhalde Ağustos'ta da ilk indirim İngiltere Merkez Bankası tarafında gibi bir şu an itibariyle beklenti var. Hani bunun olması tabii faiz avantajının dolar lehine daha da keskinleşmesi anlamına geliyor. Bu beklentiyi paylaşır mısın ve bu beklenti minvalinde bakıldığında acaba o zaman paritelerdeki seyir nasıl şekillenir?
Senin de belirttiğin gibi ECB ile başlayacak, işte arada burada İngiltere Merkez Bankası ile devam edecek ve en sonda Amerikan Merkez Bankası'nın süreci startı başlayacak bir senaryoda Euro dolar ve sterlin dolar paritelerine ilişkin hep şunu vurgulamıştık. Yükselişlerde Euro'dan ve sterlinden dolara geçilme senaryoları ön planda. Nitekim dolar endeksi de zaten bunu destekleyen bir patikada ilerliyor. Kabaca 104 seviyesi üzerinde endeks pozitif. Euro dolar paritesinde de 1.08, 1.0850 bölgesi altında negatif. Sterlin dolar paritesi de yine 1.25, 1.26 bölgesi altında kaldığı müddetçe negatif trend görüntülerini destekliyor. Tabii burada şöyle bir durum söz konusu. Bugün Almanya Merkez Bankası Başkanı Nagel de ifade etti. Yani Haziran'da tamam faizi indireceğiz ama bu faiz indiriminin devamlılığı anlamına gelmemeli şeklinde bir vurgu var. Daha önce bunu Lagarde de dile getirmişti. Yani Haziran'da tamam biz faizi indirdik. Ama bu gelecek dönemde de faiz indirimleri devam edecek şeklinde yorumlanmayacağı için dolar endeksi fiyatlamasının da çok agresif gitme ihtimali biraz zayıflayabilir. Çünkü her ne kadar enflasyon Euro bölgesi tarafında çok daha iyi %2'ye yakın olduğu vurgusu söz konusu olsa da hala orada da katılığın devam ettiği düşünce ön planda. Bugün Almanya Merkez Bankası Başkanı Nagel de vurgulamıştı. Bu açıdan da fiyatlama tarafında çok keskin beklentiler içerisine girmemekte fayda görüyorum. Bu da Euro dolar paritesindeki ve sterlin dolar paritesindeki düşüşleri bir miktar sınırlayabilir. Örnek veriyorum, Euro dolar paritesinde 1.05, 1.0450'leri, sterlin dolar paritesinde 1.20, 1.21 bölgesini belki de dip kabul etmemize olanak tanıyabilir. Bu sebeple de Haziran toplantısı çok önemli olmakla birlikte o bölgede gelecek döneme ilişkin indirimlerin devamının gelip gelmeyeceği paritelerin yol haritasını oluşturabilmek açısından önemli ama şu anki konjonktürde Euro dolar ve sterlin dolar paritesinde yaşanacak yukarı yönlü hareketlerin dolara geçilmesi yönündeki düşünceyi güçlü kıldığını söyleyebilirim.
Evet, şimdi dile getirdiğin gibi yani faiz indirimleri başlayacak ama 3 majör tarafta da, yani İngiltere'de de, Euro bölgesinde de ve Amerika'da da hani faiz indirim böyle kampanyası peşi sıra indirimler devam edecek gibi bir fiyatlama yok. İşte mesela Amerika'da ikinci indirim gelecek yılın başında gelir gibi, Avrupa'da benzer şekilde. Dolayısıyla hani faizlerin daha uzak bir gelecekte inecek olması, daha uzun süre yukarıda kalacak olması emtia tarafında, değerli metaller tarafındaki fiyatlamayı tabii ki etkiliyor. Biraz da jeopolitik risklerdeki azalma, yani İran-İsrail arası tansiyonun çok daha hızlı tırmanmaması ya da aynı noktada kalması ile beraber de bir kar satışı gördük. Dolayısıyla bunun başta altın olmak üzere diğer değerli metallere yansımasını nasıl değerlendirirsin?
Altın tabii bu süreçte önemli bir ayrışma içerisine girdi. Çünkü daha doğrusu altından ziyade genel anlamda emtia fiyatlarının jeopolitik risk teması gündemiyle birlikte oldukça popüler fiyatlama reaksiyonları oluşturduğunu izledik. Çünkü son dönemde özellikle altınla Amerikan 10 yıllıklarını, tahvil getirilerini reel ortamdaki görüntüyü biraz daha kıyasladığımızda orada bir korelasyon bozukluğunu da incelemiştik. Nitekim buradaki altın ve gümüşün yukarı yönlü reaksiyonu özellikle altın tarafındaki jeopolitik risk temasıyla birlikte hem Çin alımlarının da burada gündemimizi meşgul ettiği bir ortamda çok önemli fiyatlama davranışlarını izledik ama son süreçte bir miktar burada realizasyonu gördük. Yani 2400'ün üzerine çıkan ons altında tekrar 2300'lerin altına sarkma, 30 doları gören gümüş fiyatı tekrardan aşağı yönlü reaksiyonları oluşturdu derken biraz daha makro görüntüye uyabilecek bir senaryo son fiyatlama reaksiyonuyla birlikte izledik. Bunun devamı gelir mi gelmez mi buna bakacağız. İşte yarın büyüme var. Özellikle Cuma günü Amerika'dan PCE enflasyon verisi var. 1 Mayıs Fed var derken buradaki dolar endeksi teması, Amerikan tahvil faiz oranlarındaki o yükseliş isteği ne kadar desteklenir? Altında bu baskı ne kadar oluşur sorusunun cevabı açısından da önemli. Benim burada gördüğüm grafiksel anlamda kabaca 2345-2335 bölgesi ons altının kısa vadeli olarak bir miktar daha baskılanmasını destekleyebilecek bir bölge. Tabii bu veri odaklı ve jeopolitik risk temasını kılıf olarak arayan bir psikoloji olmadığı tamamen mevcut matematiksel görüntü açısından vurguluyorum. Eğer yine korelasyonlar bozulacaksa jeopolitik risk teması ile birlikte o zaman çok kolay bir şekilde 2400 ve üzerinde rakamları konuşabiliriz. Ama şu an için kısa vadeli olarak 2345 civarları altında biraz daha baskı görülme ihtimali var. Nereye kadar? Hani şu anki konjonktürde gördüğüm eğer 2290 2300 bölgesinin altına bir hareket izlersek o zaman 2250 dolar bölgesine doğru bir baskılanmaya şaşırmamak lazım. Aksi takdirde 50 dolarlık bir marj alanında sıkışma eğilimi var. Gümüşte de benim gördüğüm 26 dolar bölgesi önemli bir dip noktası. Eğer burası dip olmaya devam edecek olursa bu düşüşlerin tekrardan gümüş tarafında bir yukarı yönlü reaksiyon oluşturabilme ihtimali var. Tabi burada altın gümüş rasyosuna da bakmak lazım. Eğer rasyo aşağı yönlü reaksiyonlarını 81 seviyesi altına sarkıtabilirse ya da bu bölgenin altında kalıcılaşabilirse tabii ki gümüş popülaritesi oluşturabilir. Yok, rasyo bu bölgelerden toparlanır, tekrar bir yükseliş eğilimi oluşturursa o zaman altın popülaritesini bir miktar daha konuşmak durumunda kalabiliriz. Yani ya temel gereksinimlere uygun bir fiyatlama reaksiyonları göreceğiz bu dönem içerisinde ya da mevcut bir önceki jeopolitik risk teması ile birlikte algı çok daha farklı bir noktada oluşacak. Bu yüzden de mevcut gelişmeleri gün gün takip etmek önem arz ediyor.
Evet, tabii altınla gümüş ya da altınla diğer değerli metal arasında herhalde yakın dönemde belirleyici faktörlerden bir tanesi de hani altına merkez bankalarının tabii yoğun talebi ama diğer değerli metale tabii böyle bir hani merkez bankası ya da büyük bir kurumsal ilginin olmayışı da belki aradaki farkın çok alışık olduğumuz seviyelerde rasyoların daha farklı gitmesinde katkısı olabilir yorumlarına tabii katılmamak elde değil. Peki biraz da Amerika'daki endeksleri konuşmak isterim. Şimdi bakıldığında S&P 500 bakıldığında 5000 seviyesinin altından bir anlamlı tepki oldu. Nasıl piyasa işte 1.06'nın altında euro doları tutmadıysa ya da 2400'ün üzerinde dolar ons bazının altında tutmadıysa S&P 500'ü de 5000'in altından bir toparladı. İşte bakıldığında muhteşem yedili olarak adlandırılan hisse senetlerine gelen tepki hareketleri, yapay zeka ilintili hisselerin açıkladıkları finansallar vesaire ama bir tepki anlamlı geldiğini görüyoruz. Hani burada hareketli ortalamalar, takip ettiğin üstel ortalamalar acaba bize teknik olarak hangi senaryoları ön plana çıkartıyor? S&P 500 üzerinde ya da istediğin diğer Amerika'daki endeksler üzerinde olabilir bu sorun.
Geçtiğimiz haftaki yayında özellikle S&P 500 tarafında göstergelerimizin biraz daha aşağı yönlü hareketleri desteklediğini ama 4950 seviyesinde çok kritik olduğunu vurgulamıştık. Çünkü orası düzeltmenin ana destek bölgesiydi. Bu bölgenin üzerinde tekrardan bir toparlanma, yani trend hareketinin devamlılığı esas olması gerekiyordu. Nitekim bir haftalık süreç içerisindeki fiyatlama davranışına baktığımız zaman 4963'lerden dönen bir S&P 500 var. Yani bu kabaca 5330'lardan başlayan düşüşlerin sona erdiği anlamına geliyor. Yani teorik anlamda artık 4950 üzerinde algı pozitif ama Bu pozitifliğinde yine de teyit kazanması lazım ki envelope göstergesini kullanıyorduk uzun zamandır sizlere paylaştım. Şu anda bu gösterge kabaca 5145 seviyesinden geçiyor. Yani yuvarlak hesap bunu 5150'de diyebiliriz. Eğer bu bölgenin üzerinde günlük kapanış görebilirsek o zaman S&P 500'ün 4950'den dönüşünün başladığının çok net bir sinyali olarak okuyabiliriz. Böyle bir durumda 5330 zirvesi zaten ilk etapta takip edilmesi gereken bölge olarak karşımıza çıkar ki biz 4700-5300 bandının düzeltmesi olarak konuşuyoruz. Bu açıdan da 4900'den olası bir yukarı yönlü reaksiyon teyit kazanması durumunda bu marş kadar yeni bir aksiyonun yani 5500-5700 bölgesine doğru bir reaksiyonun da şaşırtıcı olmayacaktır. Tabii bilanço dönemi sürecinden geçiyoruz. Bilanço sonuçları yani şirketlerin finansalları endeks üzerinde ne kadar destek sağlayacak, sağlamayacak bunları da takip etmek lazım. Misal Tesla tarafında finansallar çok da iyi değil ama büyüme temasına ilişkin hikaye ister istemez şirketin endeks fiyatlama reaksiyonunda önemli artılar oluşmasına olanak tanıdı. Nitekim dün General Electric ve General Motor tarafında da iyi bir primlenme söz konusuydu. Yarın yanlış hatırlamıyorsam Meta, Cuma günde Alphabet ve Microsoft'un piyasa kapanış sonrasında finansalları açıklanacak. Yani orada hikaye tarafını da bakacağız. Yani sadece finansallara bak, bak beklentinin altında kaldı deyip olumsuzluktan ziyade gelecek döneme ilişkin hikaye satın alabilecek bir temel gelişme de var mı? Bunları da incelemek gerekiyor ama ben genel anlamda hem muhteşem yedili hem de genel anlamdaki senaryoda endeks tarafındaki iyimserliğimi koruyorum. Bu tür düşüşler çok keskin temel bir gelişme olmadığı müddetçe ya da Fed cephesinde de işte faiz indirimi falan yok bu sene şeklinde çok daha şahinvari bir görüntü olmadığı müddetçe iyimserliğimi korumaya devam edeceğimi söyleyebilirim.
Evet, tabii muhteşem yedili dediğimiz hisselerin sen dile getirdin finansalları büyük ölçüde bu hafta geliyor olacak ve bunlar topladığımızda zaten yani hepsi trilyon dolarlık şirketler Amerika'daki piyasa market cap'in önemli ölçüde %20'nin üzerinde %30'dan biraz az bir kısmını oluşturuyor. Yani bunlar da iyi finansallar gelirse endekste en azından temel nedenli aşağı yönde baskılanmanın önüne bir set çekebilir gibi. Peki son olarak da senin de Uzak Doğu Asya'daki para birimleri ve tabii ana bakıldığı zaman pair olarak dolar yen paritesindeki seyri. Şimdi birkaç gelişme var. İşte bir, Çin'in yuanın daha fazla değer kaybetmesini istememesi, orada şirketlerin temerrüt vesaire gelişmeleri, hükümetin desteği. İşte mesela Endonezya'dan bir beklenmedik faiz arttırımı geldi. Hani para birimi desteklemek adına Hint rupisi bile bir değer kaybediyor bu doların kuvvetlenmesi ile beraber. Ama dolar yen de bir 155'e kritik eşiğe bir kez daha geldi, dayandı. Japonya'dan da sözlü müdahaleler var. Dolayısıyla hani sırf dolar yen İstersen yorumuyla da kalabilirsin ama yani genel olarak bir Uzak Doğu Asya'daki görünümün ve güçlenen dolar karşısında bunların seyrine ilişkin acaba neler söylemek istersin?
Tabii özellikle işin Asya boyutu, biz tabii büyüme ne kadar iyi ya da kötü, gelecek vaat ediyor mu, beklentileri aşabilecek mi şeklinde hep Çin'e odaklanıyoruz. Çin tarafını konuşuyoruz ama son dönemde özellikle Japonya tarafı da birazcık daha gündemimize girdi. Çünkü hem faiz artışı sürecini başlatan hem de belirli rakamlara gelince orada acaba müdahale olur mu diye biraz daha diğer paritelerle kıyasladığımız zaman ilgi alanına giren bir finansal varlık dolar yen. Şimdi keza bu şekilde olduğu zaman şu anki benim grafiklerime baktığım zaman şimdi faiz artışı okey ama <laughs> faiz artışının yanında bir de varlık alımının devamlılığı dolar yen düşüşlerini sınırlandırdı. İlaveten müdahale gelecek, müdahale gelecek şeklinde bir haber akışı olmasına karşın orada net anlamda bir sürece ilişkin çok keskin değişimler olmadığından dolayı da biz 152'yi artık dip kabul etmiş durumdayız. Şu anda da 155 seviyesine neredeyse. Şimdi bir yandan ECB'dir, Bank of England'dır, Fed'den daha erken faiz indirecek bir ortamda dolar endeksi yükselecek diyoruz. Bir yandan da yen tarafında güçlenmeyi destekleyecek yeni ekstra görüntülerin olmadığı bir ortamda da burada dolardaki kuvvetlenme eğilimi bir miktar daha baskılanabilir. Yani dolar güçlenmesi Euro'nun, sterlinin ve yenin daha fazla değer kaybetmesi anlamına geliyor. Bu şekilde baktığımız zaman 160 gibi, 164 gibi teorik rakamlar konuşulabiliyor. Ama 155'in üzerinde yeni bir kalıcılık oluşturabilirse, şimdi eğer bu bölgelerde bir müdahale ya da buna ilişkin bir açıklama gelirse maliye tarafında ya da para politikası tarafında, ki bu hafta biliyorsun Merkez Bankası'nın kararı var. Orada Başkan Ueda'nın açıklamaları çok daha önemli olacaktır. Çünkü faizi bir çok fazla değişim beklenmiyor. Orada 155'in üzeri ya da 152'nin altındaki kalıcılığa biraz bakmak lazım. Çünkü neredeyse 500 pip bir hareket marjının da bu noktada oluştuğunu görebilmekteyiz. Kısa vadeli belki bu bandın dışına çıkılmalar takip edilebilir ama biraz uzun vadeli konjonktürde benim grafiksel gördüğüm hala yükseliş potansiyelini devam etmesi şeklinde. Tabii Fed'in ilk faiz indirim zamanına kadarki süreçte Japonya tarafında süreci, yani güçlü yen şeklinde bir aksiyon oluşturabilecek bir açıklama ne kadar gelir ya da gelirse piyasalar ne kadar bunu istekli bir şekilde fiyatlayabilir? Orası biraz soru işareti. Bu açıdan 2-3 ay öncesindeki o işte 138'lere düşer, 142'lere düşer şeklindeki düşünce birazcık daha dolar yen için farklılaştı.
Evet.
Çünkü merkezin kararları Mevcut teorik görüntüden birazcık daha farklılaşmaya başladı.
Evet, takip ediyor olacağız. GCM Yatırım Araştırma Müdürü Kudret Ayyıldır'a teşekkür ediyoruz değerli katılımı için. Böylece Dış Piyasa programının sonuna geliyoruz. Herkese iyi akşamlar diliyorum.